Merhaba arkadaşlar, Minecraft Animatörlerin ikinci sezon birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün efsanevi bir film olacak. Minecraft Animatörleri filmi altı geliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Of, seni nasıl çalıştıracağım Hayrimatör? Aha, buldum, yaşasın, buldum. Ne yapacağımı biliyorum. Hey Zobi, ben bir tane robot yaptım. İsmi Hayrimatör. Onu çalıştırabilmem için yüzüğünü ödünç alabilir miyim? Tamam ama güneş tutulmasından önce vermen lazım. Tamam mı? Tamam Zobi. Güneş tutulmasından önce geri getiririm, merak etme. Sağ ol dostum. Hmm, bir bakalım çalışacak mı? İnşallah çalışır.
Merhaba, ben Hayrimatör. Doğayı korumak benden sorulur.
İşte bu be, çalıştı be, yaşasın be, yaşasın. Tamam, şimdi Hayrimatör'ü tanıtma zamanı.
Değerli misafirler, işte karşınızda dev icadım. Doğa dostu, çevre koruyucusu, Hayrimatör. Gücünü baklavalarından alır.
Evet, ben Hayrimatör. Doğa dostu bir robotum. Gücümü baklavalarımdan alırım.
Dediğim gibi doğaüstü bir robottur. Duydun mu ortağım? Duydum tabii ki. Dev bir robot varmış. İsmi de Hayrimatör. Sözde doğa dostuymuş. Evet ortağım, gerçekten de doğaüstü bir robot. Neyse, hadi patrona haber verelim. Tamam ortağım. Patron, Hayrimatör diye bir tür robot varmış.
Güzel, güzel. İçindeki güç kaynağını ele geçireceğiz. Çok güzel. Muhahahahaha. Sonunda senin robotun bende. Muhahahaha. Ve senin robotunu paramparça edip içindeki yüzüğü alacağım. Muhahahaha.
Asla olmaz. Hayrimatör'ü ve Zobi'nin yüzüğünü geri alacağım.
Nasıl alacaksın bakayım ha?
Hayrimatör, yakala!
Ayvayı yedin. <gasps> Uyku geliyor. Merak etmeyin arkadaşlar, sadece bayıltıcı iğne sıktım. Ajan otuz dört tutuklusun. Hayır.
Al Zobi, işte yüzüğün. Artık evine geri dönebilirsin. Sağ ol Hayri. Hadi görüşmek üzere.